Olur da bir gün dönmek istersen, ben bıraktığın gibi değilim artık. Yeniden başlayalım dersen, değiştim ben, eski ben değilim artık. Aşkıma ihanet etmeyecektin. Bize, asil sevdamıza bunu yapmayacaktın. Ümit verip, hayaller kurdurup yüreğime o kör kurşunu sıkmayacaktın. Ahımı aldın, ahımı, canımı yaktın. Başına baş vefasız tacını taktın. Bu hayatta senin de yüzün gülmesin. Boş çıkarlar uğruna kendini sattın. Ardını düşünmeden kasıp kavurdun beni. Yerle yeksan ettin seni çok seveni. Senden en ufak bir şey kalmadı içimde. Gayrı dönsen de istemem, kabullenmem seni. Sanma ki yasını tutar ağlarım. Sanma ki senin için karalar bağlarım. Artık benim umurumda olmayan, yaşayan bir ölüsün. Beni hiç merak etme. Kendi yaramı kendim sararım. Sanki sensiz hayata yeniden gelmiş gibiyim. Bir anka kuşu gibi küllerimden doğmuş gibiyim. Yokluğuna Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Şimdi sensiz daha huzurlu, daha bir güçlüyüm. Bu hayatı sensiz, bıraktığın acılara rağmen yaşayacağım. Sevip sevileceğim. Aşkı, sevdayı yakalayacağım. Ve şunu bilmeni istiyorum. Her şeye, herkese inat. Sonunda eminim ki çok ama çok mutlu olacağım. Çok ama çok mutlu olacağım.